Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizce kelime kutumu göstereceğiz, size tanıtacağım. Bunun İngilizcesi Vocabulary Box. Buradan da yapabilirsiniz. Bu şekilde ben peynir kutusundan yaptım bunu. Yani nasıl yaptığımı anlatayım. Peynir kutusundan yaptım. Çok uğraşmanıza gerek yok fakat üstündeki şeylerin insanı cezbetmesi sizin öğrenmeye daha istekli olduğunuzu şey yapıyor, gösteriyor. Böyle kaplama yaparak, yani yapışkanlı kaplama yaparak daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Şimdi içini açıp oynayalım. Siz bunu bir yerlere giderken mesela içinden şöyle alıp cebinize koyduğunuz, mesela işte dışarı çıktınız, aa bu kelime bu muymuş falan, veya bir oyun bulamadınız, direkt bunu oynadınız, veya misafirliğe gittiniz, dediniz ki hadi gelin bunu oynayalım falan, bom niyetine bunu oynayalım. Yani aslında hem eğlenelim hem öğrenelim gibi bir şey. Şimdi buradan biz bir kelime seçelim. Böyle karıştırıyoruz. Burada bir tane kelime varmış. Neymiş? Kelimemiz İngilizceymiş. Saturday. Mesela bunun anlamını bulmaya çalışıyoruz. En çok kağıt toplayan kazanıyor. Arkasına bakalım. Cumartesi günü demekmiş bu. Yani bunu mesela ben bildim atıyorum. Buraya koydum. Ya en çok kağıt toplayan kazanıyor. Bu şekilde eğlenerek öğrenebiliyoruz.